Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram anketimizde de belirlediğimiz profiterolümüzü yapacağız. Profiterolümüz için önce kremasını yapalım ki soğuması gerekiyor. Malzemelerimiz 2,5 su bardağı sütümüzü tenceremize aldık. 1,5 çay bardağı şekerimiz, 3 yemek kaşığı unumuz, 1 adet yumurtamız ve 1 paket şekerli vanilyaya ihtiyacımız var. Önce şekerimizi katıyoruz sütümüzün içerisine. Unumuzu da ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz bunu. Yumurtamızı da ekleyip ocağımıza alıyoruz. Muhallebimizi ocakta kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Evet, muhallebimiz kaynamaya başladı. Şimdi ocaktan alıyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz kaynadı ve ocaktan aldık. Şimdi vanilyamızı katıyoruz. Güzelce vanilyayı da yedirdikten sonra geniş bir kasenin içine alıyoruz ki soğuması için. Muhallebimiz güzelce karıştı. Borcamımızın içine alıyoruz. Bunu dolaba koyuyoruz. Bir saat dinlendiriyoruz. Evet, muhallebimizi yaptık ve soğuması için dolaba kaldırdık. Şimdi ise hamurumuzu yapalım. Hamurumuz için yarım paket margarin, 1 su bardağı su, 1 su bardağı un, 3 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Önce yağımızla suyumuzu tenceremize alıyoruz. Ve ikisi de güzelce kaynayana kadar ocakta pişiriyoruz. Güzelce yağımız eridi, suyumuz da ısındı. Kaynamaya başlayınca unumuzu ekleyeceğiz. Şu an güzelce kaynıyor. Yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Unumuzun da kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyoruz. Böyle eze eze yapın ki unumuz topak kalmasın.
Evet arkadaşlar, unumuzu da yaklaşık 4-5 dakika kavurduk. Şimdi ocaktan alıyoruz. Evet, unlu karışımımızı büyük bir kasenin içine aktarıyoruz. Şimdi bunu soğuması için 15-20 dakika dinlendiriyoruz. Sonra yumurtalarımızı katacağız. Hamurumuz güzelce soğudu. Şimdi yumurtalarımızı tek tek ilave ediyoruz. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi sıkma torbamıza dolduruyoruz ve torbanın içerisinde 15 dakika kadar dinlenmesi için bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz da soğurken biz de bu sırada çikolata sosumuzu yapalım. Ben çikolata sosumuz için 2,5 su bardağı sütümüzü tenceremize aldım. Bir pakette çikolatalı sosumuzu döküyoruz. Ve bunu güzelce pişiriyoruz. Evet, çikolatalı sosumuz da güzelce kaynadı. Altını kapatıyoruz ve bunu da soğuması için bırakıyoruz. Evet, güzelce hamurumuzu sıkma torbasına doldurduk ve 15 dakika kadar dinlendirdik. Şu an biz bunları şekillendirirken fırınımızda 180 derece fanlı kısmında ısınması için bıraktık. Birer tatlı kaşığı kadar hamurumuzdan sıkıyoruz.
Evet, hepsini sıktık. Şimdi elimizle hafif şu ucundaki çıkan uçlara bastırıyoruz. Bunu ıslatabilirsiniz elinizi bu şeyde esnada. Evet arkadaşlar, profiterol hamurlarımızı fırına verdik. Fanlı kısmında 180 derecede 40 dakika kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, profiterol hamurlarımız da güzelce pişti ve 10-15 dakika soğuması için beklettik. Şimdi muhallebimiz de güzelce soğudu. Şimdi içlerini dolduracağız. İsterseniz bir sıkma torbası da kullanabilirsiniz bu esnada. İçerisini şöyle göstereyim. Birer çay kaşığı dolduruyoruz. Benim toplam 50 tane hamurum çıktı. Eğer çok fazla olacağınızı düşünüyorsanız yarı hamurunuzu içerisine muhallebi doldurmadan da saklayabilirsiniz sonra kullanmak üzere.
Şimdilik bu kadar bize yeterli olacaktır. Güzelce çikolata sosumuzu da üzerine gezdiriyoruz. Evet arkadaşlar, profiterollerimiz hazır. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.